A yüz bir on iki Haziran iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. Haftanın yıldızlarını tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, indirim vaktindesiniz. Resmi katalogların adresi. İlk sırada Tahsildaroğlu'ndan Ezine Klasik İnek Beyaz Peynir var. altı yüz gramlık kutuda yirmi beş lira. Şahin'den de çemeni sıyrılmış dana pastırma olacak. yüz gramlık paket on dokuz lira. Fairy Platinum bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitrelik şişesinde on bir yirmi beş. Yudum'dan da omega üç bitkisel sıvı yağ var. üç litrelik şişede kırk dokuz lira. Karlıdağ'dan tuzlu tereyağı olacak. dokuz yüz elli gramlık kovasında elli altı lira. Slazenger markasından erkekler için parfüm çeşitleri gelecek. üç farklı modelde elli mililitrelik yirmi yedi lira. Ahir'den tulum peyniri çeşitleri var. Çörek otlu ya da sade dört yüz elli gramlık yirmi lira. Dondurulmuş piliç bonfile kilogram fiyatı yirmi yirmi beş. Kebir markasından bin beş yüz gramlık kovada yoğurt olacak on yetmiş beş. Nescafe'den de kahve çeşitleri var. Üçü bir arada, ikisi bir arada. Onlu paketler yedi lira. Tarabya tam yağlı taze eritme peyniri beş yüz gramlık kutu on sekiz lira. Doktor Oetker'den de pasta kreması çeşitleri var. Çikolatalı yüz seksen gram, sade yüz elli altı gram, her biri yedi on beş. Yine Ahir'den tam yağlı taze beyaz peynir dokuz yüz gramlık kovasında yirmi beş lira. Keskinoğlu ya da diğer markalarda omega üç yumurta çeşitleri olacak. Onlu paketler sekiz yirmi beş. Ahir'den kaymaklı sürülebilir peynir yedi yüz gramlık kutu on yedi lira. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Murat Bey'den lor peyniri var. beş yüz gramlık paket yedi yetmiş beş. Altınkılıç ya da Ezine Çiftliği'nden de lor peynirleri olacak. beş yüz gramlık yine her biri yedi lira. Doktor Oetker'den dondurulmuş karışık pizza var. Dörtlü mini pizza. Her biri yüz altmış dokuz gram, dörtlü fiyatı yirmi bir lira. Ünal eski kaşar peyniri iki yüz elli gramlık paket on beş lira. Finduk sütlü fındık kreması dört yüz gramlık kavanoz on üç lira. Eker'den de iki kilogramlık kovada yoğurt olacak on üç lira. Yörük sütten de iki kilogramlık yoğurt var yine on iki lira. Birşah tam yağlı süt bir litrelik kutusunda beş yirmi beş. Piliç salam çeşitleri olacak. Ürünün markası bölgelere göre değişiklik gösterecek. sekiz yüz elli gramlık her biri dokuz yetmiş beş. Birşah ayran bir buçuk litrelik beş lira. Gelelim on lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak fırsat ürünlerine. Vernel'den konsantre yumuşatıcı çeşitleri bin sekiz yüz mililitrelik her biri otuz lira yerine on beş lira.
Yine on lira ve üzeri alışveriş yerinizde Tursil'den sıvı deterjan olacak iki bin dört yüz yetmiş mililitrelik otuz sekiz yıkamalık otuz iki elli yerine on yedi lira. X-Roll incecik gofret çeşitleri yüz kırk iki gramlık paketler üç lira. Çerezya'dan da tuzlu fıstık olacak iki yüz gramlık paket altı kırk beş. Evet arkadaşlar, A yüz bir on iki Haziran'da başlayacak indirimli ürünler bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.